Beytullah'ta ben. Bir sancak altında kaç milyon insan, ne tenleri benzer, ne dil ne lisan. Olmuşlar tek yürek, tek bedende can. İnsanlığı gördüm Beytullah'ta ben. Yedi bağın gülü aynı destede, yetmiş iki millet aynı listede. Kaç milyon amin der aynı bestede. Tevhidle haşroldum Beytullah'ta ben. Sinelerde alev, ne kül ne duman. Dillerde bir soru, vuslat ne zaman? Cehennemi söndürür böylesi iman. Aşk neymiş gördüm Beytullah'ta ben. Okyanuslar aşmış gelmiş nicesi. Aç, susuz, uykusuz, gündüz gecesi. Her nefes dilinde Kur'an hecesi. Sevdalılar gördüm Beytullah'ta ben.
Rabbim o davetli misafirleri doldurmuş Mekke'de her karış yeri. Dillerinde dinmez lebbeyk sesleri. Arşa yollar gördüm Beytullah'ta ben. Bir damla misali kapılmış sele. Zengin, fakir, paşa, nefer el ele. Yan yana secde eder sultanla köle. Mahşerle tanıştım Beytullah'ta ben. Kimi ayağında yarım çarığı, kaç yerinden kanar topuk yarığı. Meğerse kefenmiş başta sarığı, ne aşıklar gördüm Beytullah'ta ben. Baktım sofrasında nice melekler, bir tas zemzem suyu, kuru ekmekler. Gözleri Kabe'de iftarı bekler, tokluğuma yandım Beytullah'ta ben.
Kiminde kalmamış derman bacakta, iki büklüm yürür gitmez kucakta. Erimiş, kaybolmuş Cenab-ı Hak.
Pervaneler gördüm Beytullah'ta ben. O kambur sırtımda eski torbası, torbasında sanki cennet urbası. Hele bir kıyamda var ki durması, göz göz oldum, doldum Beytullah'ta ben. Bin rütbeyi bir secdede atlayan, bir secdeyi yüz binlere katlayan, bu kârını meleklerle kutlayan, ne tacirler gördüm Beytullah'ta ben. Hacerül Esved'e adın yazdıran, iman pençesinde nefsi ezdiren, yüceden ruhuna arşı gezdiren, ne veliler gördüm Beytullah'ta ben.
Unutmuş dünyanın vefa derdini, yıkmış kalbindeki riya bendini. Öyle teslim etmiş Hakk'a kendini, canla canan gördüm Beytullah'ta ben. Bir sevda seli var Safa Merve'de, damlalar köpürmüş vecde giymede. Nice peygamberler, nice zirvede durup bakar gördüm Beytullah'ta ben. İbrahim makamı sultan sofrası, sunulur herkese bir kevser tası, bir cennet şöleni perde arkası, ne sahneler gördüm Beytullah'ta ben. Durdum da tavafı seyrettim hayran, gördüm bir kainat misali devran. Hangisi melekti, hangisi insan, şaşırdım çok zaman Beytullah'ta ben.
Bir sağanak misali selam yağmuru, gönüller yıkanmış, kalpler dupduru. İhlas ateşinde nice nuru pişiyorken gördüm Beytullah'ta ben. Dağlar, taşlar secde gelmiş kavrulur. Kum tanesi Allah diye savrulur. Göz nereye baksa Rahman'ı bulur. Ne zikirler duydum Beytullah'ta ben. Ter döktüm, susadım nefsimden yana. Başkası bir lezzet vermedi bana. Dediler bu zemzem şifadır cana. İçtim kana kana Beytullah'ta ben.
Bir mana sarayı Mescid-i Haram, o ne ince nakış, o ne ihtişam. Her kalbe Muhammed Aleyhisselam bin taht kurmuş gördüm Beytullah'ta ben.
Vah ki bana bunca yıldır gülmezdim. Gözlerimden böyle yaşlar silmezdim. Vah ki bana huşu nedir bilmezdim. Tattım o lezzeti Beytullah'ta ben. Yıllar geçti aramakla özümü. Dünya malı kör etmişti gözümü. Unutmuştum kalu bela sözümü. Gör ki hatırladım Beytullah'ta ben. Bir zaman derdim ki Ya Rabbi neden bir daha istiyor bir kere giden. Meğer bilemezmiş insan gitmeden, aldım cevabımı Beytullah'ta ben. Gördüm ki bu dünya bir oyalanma, halime bakıp da mutluyum sanma. Bedenim Kabe'den uzakta ama gönlümü bıraktım Beytullah'ta ben.